Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde İpekyolu Çevre Birimimiz tarafından düzenlenen bu etkinlikte olmaktan son derece memnun olduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarımız ilçemizde sıfır atıkla ilgili bir proje yaptılar. Bununla alakalı zaten beraber de izledik. Ee, bir dereceye giren öğrencilerimiz var. Nasıl bir dünya, nasıl bir çevre hayal ediyorlarla ilgili. İnşallah birazdan onların ödüllerini de vereceğiz. Ayrıca Van Gölü çevre temizliğinde, hatta sahil temizliğinde çok ilginç malzemeler ortaya çıktı. Bunu da sergilemek istedik. Arkadaşlar onu da getirmelerini ben beklerdim. Herhalde onlar ulaşamamışlar. Buzdolabı, koltuk, oturma grubu gibi çok büyük eşyaların da çıktığını söylediler. Ben çok üzüldüm buna. Amacımız bu sergiyi yaparken çevre bilincini oluşturmak. Gelecekteki beklentimizi, hayallerimizi, nasıl bir gelecek inşa edeceğimizi öncelikle çevre, güzel bir çevreyle, temiz bir çevreyle başlamamız gerektiği farkındalığını oluşturmak. Bunun da en önemlisi çocuklarımızla, gençlerimizle başlıyor. Onlara yönelik de bir çalışmayla, bir projeyle bunu şekillendirelim istedik. Ben burada emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, çevre birimimize çok teşekkür ediyorum. Sadece rutin işlerini yapmıyorlar. Rutin işlerinin dışına çıkarak Van Gölü'nü, sahilimizi, Sıhke Gölü'müzü, etrafını temizliyorlar ve inşallah ilçemizde dokunmadığımız hiçbir yer kalmayacak. Sadece söylemde değil, İnşallah bunu icraatımızla da genç arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, çocuklarımıza farkındalıkla, bilinçli bir nesil oluşması için elimizden gelen çalışmalarımızı, projelerin, projelerimizle de inşallah bunu taçlandıracağız. Ben hem sizlere bu katılımlarınızdan dolayı hem emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Dünya Çevre Günü'nüzü de tebrik ediyorum. İnşallah farkındalığı yüksek, bilinci yüksek nesillerimiz olur. Teşekkür ediyorum.